Hey hey hey, what's up in YouTube? Ne haber? Nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Evet hocam, bugün son 8 saatimiz, hatta 7,5 saatimiz 2026'ya gireceğiz. İlk önce bir ne yaptığımızı bahsedelim, sonra sohbet ederiz. Şimdi tabii ki klasik <laughs> klasik. Yani siz sıkıldınız artık, ben de sıkıldım. Ama bitmiyordu, bitmiyordu. Neredeyiz hocam? Ne yaptık? En son burada kalmıştık. Evet, kopuyor. Dikkatli çözmeye çalışıyorum. Kopmasını hiç sevmem. Kitaplığın zarar görmesini, sayfasının yırtılması, bir şey dökülmesi en nefret ettiğim şeylerden. O yüzden hani çok narin bir şekilde çözmeye çalışıyorum. Hani böyle katlamıyorum zaten. Katlarsam direkt yırtılacak. Burada şu 3 sayfayı çözdük. Burada güzeldi bak. Bu soruyu yapamamışlar. Yani yorumlarda yapamayanlar vardı. Bence burada şu DME'deki 3-4-5 oranını görmedikleri için zorlandılar. Yoksa zor bir soru değil bence. Ama güzeldi sorular, tatlıydı. Kopma ya. Bu soru, bak bu soruyu ben de yapamadım. Biraz daha uğraşsam belki bir şekilde zorlayıp çıkartırdım da yapamadım yani. 6-8-10'da gördüm de. Neyse, enti. Diğer sorular güzeldi. Bu zaten çıkmış bir sorunun benzerinin farklı bir tarzı. Buradaki sorular da tatlıydı. Hepsiyle uğraştık, yaptık. Ama yine uzun sürdü. Sonra buradan öyle gittik. En son limit beceri temelli 2'de kalmıştım. Onu çözdüm 3 DVD'den. Ve geldik Eyüp'ten sorularımızı çözdük. Göstereceğiz. Evet. Buradan başladık. Çözdük hocam. Arada işlem hatalarımız oldu. Güzel yerler vardı. Mesela burada bunu işaretlemişim. Ne yapmışım? Ha, tamam, burada 2 dahil, 2 dahil unutmuşuz. Böyle mallıklarımız oldu. Burada bir kavram yanılgısı vardı yani. Bence de, ben de Eyüp Hoca'ya katılıyorum bu soruda. Bence normalde süreksiz dememiz gerekiyor ama hani o yüzden diyemiyoruz hep öyle kabul etmediği için. Neyse yani süreklilik aranmaz diyorum hep. Ama bence aranabilir yani. Tanımlı değil. Neyse çok girmiyorum. Böyleymiş, o bilgiyi aldık. O yüzden Edirne oluyor. Ben D dedim. Şeyden dolayı işte o karekökten dolayı ama Eyüp Hoca videonun altına yoruma yazmış. Oradan şey yaptık. Bu da güzel bir tatlı bir soruydu bu da. Böyle ince yerlerimiz vardı. Buradan bitirdik geliş yorumları. Sonra geldik Barış'a hocam. Barış'ta da çözdük bayağı. Yani mavi kısımları bitirdik. Bit artık hadi gel. Boş kitap gösteriyorum ya. Neyse evet buradan Barış. Yine Eyüp'le Barış bence. Barış'ın soruları, son soruları daha güzeldi bence. Yani Eyüp çok yoruma kasmamış. Şu mesela bak bu harbi iyi soruydu. Ben burada bir şekilde 10 olabileceğini buldum x2'nin ama x1'e değer veremedim. Güzelmiş bu soru, tatlıymış. Bence turuncuya girecek bir soruydu yani. ÖSYM bakışa girer bir soruydu. Güzeldi. Burada da dümdüz ezber yaptığım için A'da patladık. A dedim ama 1 2'de 2'de oluyor. Güzel de böyle bunlardan bunu yaptım. Başka da bir şey yapmadık. Çok bir şey yapmadık hocam. Ne bileyim bir modum yok. Dün gece de çalışacağım diye <laughs> geç o gece rutinindeydik ama Efe Uygaç yayın açtı. Dayımızı izleyemeden yapamıyoruz abi. Yayını izledik, o yüzden patladık hocam. Neyse sıkıntı yok. Demek ki ihtiyacımız varmış diyelim. <laughs> Mentali yormayalım, ihtiyacımız var. Bir de minik bir kitap alışverişi şöyle açalım mı? Ne aldım? Hemen göstereyim. 3D'den sosyal. Sosyal bayağı var ama hani şey onları ben artık çok fazla bilgi olduğu için süreyle çözmek hiç böyle daha 10 dakikada çözüyorum. Çok hoşuma gitmiyor. Çok fazla bilgi var. O yüzden daha hani arada yorum tarzında güzel sorular da olan 3D'yi aldım. Daha sonra çözeceğiz. 3D feni aldım. Fenden de bayağı oldu. 3, 4, 5 var. Aydın var. Apotemi var. Bir şey daha mı vardı lan?
Ha yok, tamam aynen. İşte bunu aldım. 4 oldu. <laughs> Bir de Barış'ı aldım. 5 tane fen denememiz var. Daha da fen denemesi almam zaten. Bütün iyi yayınları aldık. Barış'ın fenini aldım. Barış'ın Türkçesini aldım. Barış'ın <laughs> 11. sınıf konu denemesini aldım. Bütün konu denemeleri var şu an. Bir de tabii ki bunu bitireceğiz MSÖ'ye girmeden önce. Hepsini bitirip bayağı da büyük kitapmış. Hepsini bitirebilir miyim bilmiyorum ama başlayacağım. AYT matematik bittiği an direkt başlayacağım bu kitaba da. Bakalım. 2025 bizim için nasıl geçti? İçimiz bir buruk kaldı 2025'te hocam. Çünkü yine güzel bir çekiş yaptık sıralamadan aslında baktığında. 68 binden 22 bine. Fena olmayan, çok iyi denemez ama kötü de denemez. İyi bir çekiş yaptık ama tam istediğimiz olmadığı için içimiz o buruk kaldı. Enti, sıkıntı yok. Ders dışında nasıl geçti? Ders dışında hiçbir şey yapmadık hocam işte. O kötü aslında. Hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden sıkıcı ve bunaltıcı bir dönem oluyor bizim için. Ders dışında bir şeye odaklanamıyorsun. Odaklanınca ders gidiyor çünkü. Yapacak bir şey yok. <laughs> O 9-10-11'de çalışmadıklarımızı şimdi şeyini ödüyoruz, hesabını, cezasını çekiyoruz diyelim. Yapacak bir şey yok. Ama o doktorluk, o hedefe ulaşılacak hocam. O yıl bu yıl. Her 3 yıldan beri o yaz bu yaz diyorum <laughs> ama bir türlü o yaz gelemiyor. Neyse. Öyle yani aslında nasıl bir yıldı? Kötü bir yıl değildi. İyi bir yıl da değildi. Ama kötüye daha yakın bir yıldı sanırım ya. Bilmiyorum. Genel ülkede yaşananlar falan filan. Şimdi oralara çok girmek istemiyorum ama çok saçma şeyler yaşandı. Yaşanmaya devam ediyor. Neyse. Silivri soğuktur, çok konuşmayalım. Öyle yani. Umarım geçen videoda zaten demiştim hani 2026 dileklerimi. Mutluluk, huzur, sağlık, ondan sonra başarı demiştim. Aynı şeyleri tekrarlamayayım. Başarı, başaracağız hocam. Başaracağız. Şu an dümdüz direkt açtım, hiç aklımda hiçbir şey de yok biliyor musun? <laughs> Konuşacağım. O yüzden böyle bazen duruyorum, uzun duruyor olabilirim. Çok akıcı konuşamıyorum şu an. Ama 2025'in bana kattığı güzel şeylerden biri sizsiniz hocam. Kanal açtık. Cidden güzel sohbetimiz oluyor. Yorumlarda buluşuyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Hepinize de tek tek elimden geldiğince hem yardımcı olmaya çalışıyorum hem bir arkadaş gibi sohbet ediyoruz. Güzel oluyor. Yani 2025'in bana kattığı güzel şeylerden biri harbiden bu YouTube kanalı. Güzel oldu. Hem bu kanalı açtığım ilk dönemde de tam bir arkadaş, dostlarım diyeyim. Arkadaş zayıf kalır. Güzel dostlarımla arama ayırdım. Siz artık bana böyle işte bir yardım ettiniz, destek attınız. Mental açıdan güzel geldi bana. Öyle hocam. O zaman artık bu da 2025'in son videosu. <laughs> Bu akşam ne diyeceğim yine bulamam uzun. Ulan ya hiç konuşamıyorum. Aklımda bir şey yokken girince. Ama bazen de iyi konuşuyorum ya, şimdi hakkımı yemeyeyim yani. Bazen de iyi konuşuyorum. Lvbel C5 Baba'yı izleyeceğiz O Ses Türkiye'de. <laughs> Ben yılbaşı günleri dışarı çıkmayı çok sevmiyorum. Çünkü çok kalabalık oluyor her yer. Bir bunaltı geliyor bana. O yüzden evdeyiz. O Ses Türkiye izleyeceğiz. Çerezlerimizi yiyeceğiz, takılacağız, yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz. Güzel bir akşam olacak. Lvbel C5 Baba'yı. <laughs> Ya bak o konuda ben şimdi bu adamı sevmiyordum ama nefret ediyordum, tamam mı? Orkun'un videosundan sonra o kadar benim gibi mental olduğunu anladım ki hiç kimseyi takmıyor. Dünya sikinde değil. En iyisi kendisi. Hiç kimse umurunda değil. Tam o mentali <laughs> görünce çok sevmeye başladım adamı. Şarkılarını dinlemiyorum. Hiçbir zaman dinlemedim. Girip açıp Spotify'dan dinlemedim ama makara bir adam. O yüzden ben de artık hani hepimiz hemfikiriz herhalde şarkıların saçma ve boktan olduğundan, kalitesiz olduğundan hemfikiriz. O yüzden o tarafı artık savunmayı bırakıyorum. Ben de onun gibi sadece eğlenmeye bakıyorum. Saçma ama eğlenceli. Ritme <laughs> kendini kaptırınca eğlenceli yani. Çok kasmayın. Ben de yani 3-5 ay önce, çok eskiden de değil, çok nefret ediyordum. Lvbel C5, aman koyayım ama iğrenç, nefret ediyorum ondan, öyle linçliyordum ama hani boş. Babayla zor yarışırlar o zaman. <laughs> Harbiden babayla zor yarışırlar bu yıl YKS'de. Herkesi tokatlayacağım. Bay bay, hadi o zaman peace out hocam. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşürüz.